Hocam hastamız sormuş. 35 yaşındayım, 4 aylık evliyiz. Doğal yollarla bebek sahibi olmaya çalışıyoruz ama bu süreçte olmadı. AMH'ım 1.01 çıktı. Bu kadar kısa sürede yine de tüp bebek tedavisine başlamalı mıyız yoksa beklemeli miyiz?
Burada 35 yaş kadınlar için yaş eşiği aslında. Genellikle 35 yaşın üzerindeki hastalarda biz işte doğal yollardan cinsel ilişkiye rağmen 6 ay içerisinde gebelik olmuyorsa o zaman gebelik niçin olmuyor araştırmalarına başlıyoruz. Burada 4 aylık bir süre söz konusu. İleri bir tedaviye gitmeye gerek yok bu aşamada hani doğrusu. Fakat yine de bir değerlendirmek gerekiyor. Yumurtalıkların durumu nedir açısından ya da gebelik açısından rahimde gebelik oluşmasını önleyecek bir durum var mı yok mu diye. Bence tercih edilecek durum hani bir süre daha yumurtlama takibi yapılabilir. Yumurtlama takibini yapıp yumurtlama zamanına denk düşecek cinsel birlikteliklerle gebelik şansı arttırılabilir. Sonrasında gebelik olmuyorsa bir kadın doğum hekimine başvurup bununla ilgili bir inceleme yapılabilir. Fakat tüp bebek için eğer yumurta sayısında bir azlık yoksa, spermle ilgili problem yoksa tüp bebek için erken bir şey doğrusu. Hemen tüp bebek düşünmemek gerekiyor bu tür durumlarda.